Malatya'da bir restoranda düzenlenen pompalı tüfekle saldırıda 6 kişi yaralandı. Olay sonrası kaçan şüpheli polis ekiplerince olayda kullandığı suç aletiyle birlikte yakalanarak gözaltına alındı.
45-30 merkez 45-12 doğrudur efendim.
Olay Yeşilyurt ilçesine bağlı Merkez Fatih Mahallesi'nde meydana geldi. Adli Tıp Caddesi üzeri şehit polis memuru Mehmet Emin Çakır Parkı içerisinde bulunan bir restorana pompalı tüfekle gelen SD, sabah saatlerinde tartıştığı ileri sürülen şahısların da aralarında bulunduğu 7 kişinin oturduğu masaya ateş açtı. Açılan ateş sonucunda aralarında restoran çalışanı DFÖ'nün de bulunduğu HA, BT ile 3 kişi yaralanırken şüpheli şahıs bölgeye geldiği ticari bir araçla kaçarak uzaklaştı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. İlk müdahaleleri olay yerinde yapılan yaralılar Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Olay yerinde ekipler inceleme yaparken saçmaların isabet ettiği iş yeri camlarının da kırıldığı görüldü. Olay sonrası bölgede geniş çaplı inceleme başlatan ekipler olayın şüphelisi SD'yi olayda kullandığı suç aletiyle birlikte kısa sürede yakalayarak gözaltına aldı. Hastaneye kaldırılan yaralıların genel durumunun iyi olduğu öğrenilirken bir yaralının Turgut Özal Tıp Merkezi'ne sevk edildiği öğrenildi. Olayla ilgili başlatılan tahkikat sürüyor.